İstanbul'da bilim sokağa indi. Bayrampaşa'yı açık laboratuvara çeviren genç mucitlerin çalışmaları ümit verici. Etkinliğe TÜBİTAK da destek veriyor.
Muhteşem deneyler, icatlar.
Bunların ikisi e, tepkime sayesinde.
Gördüğünüz gibi burada üç tane yolumuz ve topumuz var.
Robotlar yapmak istiyorum.
altmış yetmiş kilometre civarlarına çıkabiliyor.
Karavana, oh bravo.
Matematik evi, kimya evi ve daha niceleri. Çocuklar tüm deney malzemelerini aldılar, dışarıya çıktılar. Proje ve deneylerini sokakta yapıyorlar. Bilim Sokağı etkinliği kapsamında bakalım hangi projeler var.
Her köşede bir çalışma, üzerlerinde meraklı bakışlar. Çocukların eğlenerek öğrendiği sokakta bilim etkinliğini TÜBİTAK da destekledi.
Bilim ve teknolojiyi
Potasyum iyodürle klor iki klorürü e, karıştırınca turuncu rengin dansını göreceğiz.
Yani bir turuncu yapıyorsun, bir renksiz mi yapıyorsun?
Bunların ikisi e, tepkime sayesinde renk değiştiriyor.
Hepsi de gerçek bir bilim insanında olması gereken heyecanı yaşıyor.
Burada gördüğünüz gibi burada üç tane yolumuz ve topumuz var. Sizce hangisi daha hızlı gider?
Dedi ve topları bıraktı.
İlk baştaki daha hızlı gitti.
Neden?
Çünkü daha eğimli, o yüzden kinetik enerjisi daha çok oluyor.
Genç mucitler gelecek için ümit var.
Daire çiziyor, basit yapılı bir robot. Ee, pillerden aldığı güçle motorlar dönüyor. Bunu ben tek başıma yaptım hocamın yardımıyla. Ee, iki üç günde bitti.
Peki hedefinde daha büyük robotlar var mı?
Evet, yani daha değişik sensörler kullanarak e, insanların yerine kullanabilecek robotlar yapmak istiyorum.
Bilim Sokağı'nın en dikkat çekici projesi ise arka tarafta görmüş olduğunuz elektrikli araç. Peki bu aracın özelliklerini hemen öğrenelim. Nedir bu aracın özellikleri?
Merhabalar. Ee, güneş enerji destekli olarak çalışan aracımız. Ee, şu an için bir kilowatt saat enerji, maddi olarak da yirmi beş kuruşa tekamül eden enerjiyle dört yüz otuz yedi kilometre alabilen bir yol ara-, aracı. Prototip araç. bir kilowatt saat enerjiyle şu an dört yüz otuz yedi kilometre gidiyoruz. Hedefimiz inşallah bunu binin üzerine çıkarmak.
Çok güzel buldum. Çocuklar çok heyecanlı. Anlatırken kendilerinden geçiyorlar.
Eğlenerek öğrenen genç bilim insanı adayları altı gün boyunca Bayrampaşa'yı dolaşacak.